Neden birisi aynı pozisyonu yaşarken korkuyor da diğeri korkmuyor? Örnek veriyorum, karanlık korkusu olsun. İki kişi karanlıkta yürüyor, bir tanesi çok rahat, diğeri arkasına bakıp duruyor, korkuyor. Veyahut da köpek korkusu olsun. İşte bir kişi gidip kucağına alırken, sarılırken, severken diğeri öteden kaçıyor, gördüğünde kaçıyor yani. Veyahut da daha derin korkular var. Kaybetme korkuları var mesela. Çocuğuma bir şey olur korkusu, eşime bir şey olur korkusu. İşte işten çıkarılırım korkusu, sevilmem korkusu, dışlanırım korkusu gibi bir sürü başka başka derin derin korkularımız da var. Biz aslında bunların derinine, kökenine inip de buluyoruz. Öncelikle bu korku sende neden var onu buluyoruz. Nerede girmiş? Mesela kaç yıldır korkularınız var ve hangi konularda korkularınız var? Çünkü o konuyla da ilgili bunu buluyoruz bilinçaltı seviyede ve oradan dönüştürüyoruz. O duyguyu söküp çıkarttığımızda insan, kişi özgürleşiyor. Şöyle düşünün, hani biz soyut olarak bir şey çalışıyoruz ama somut olarak da sanki oradan o içeriye atılmış bir tohumu çıkartıp atıyoruz oradan. O içerideki bir mayını, işte ne bileyim tohumu çıkartıp atıyoruz, yok ediyoruz ve artık diyor ki ah, hiç aklıma bile gelmiyor diyor. Anneniz de korkardı. Evet. Şimdi bir onu biz gözlemleyerek, örnek alarak onun korkularını satın alıyoruz. Hani böyle yapılır zannediyoruz. Annemiz, babamız bizim hayatımızdaki ilk otorite, ilk büyük önemli varlık. Onlar ne derse doğrudur bizim için. Yalan da söyleseler, yanlış da yapsalar, hata da yapsalar onlar bizim için çok önemli. Ve biz onların ne dediğini alıp kabul ediyoruz. Peki korkan bir anneyi görerek büyüyen bir çocuk diyor ki korkmak doğru demek ki diyor. Korkmaya başlıyor, korkarak büyümeye başlıyor. Bunu örnek alıyor kendisine, üzerine satın alıyor ve her şeyden korkmaya başlıyor. Birinci yol bu. O çocuğun, o kişinin satın alması. Diğer yolda duygu enerjik olarak aktarılıyor. Direkt o görünmeyen bağlarla bağlıyız ya birbirimize. O bağlarla oradan direkt aktarılıyor, gönderiliyor ve anne ne hissediyorsa çocuk da aynısını hissediyor. Ve bu çocuk bir tek o an hissetti diye bitmiyor işte. O kayıtlar atıldı ya, ta artık ömür boyunca onu çözene kadar devam ediyor. Hatta belki hayatının belli dönemlerinde tetiklendikçe daha çok artıyor, daha çok tetikleniyor, daha çok daha ileri boyutlara gelebiliyor. Evden çıkamayacak duruma kadar gelebiliyor. Anksiyeteler, panik ataklar, gerçekmiş gibi inanmalar filan çok derin boyutlara gelebiliyor. Biz bunu bireysel seanslarımızda çok güzel çözümlere ulaştırıyoruz Zeliha Hanımcığım, Zeliş Hanımcığım. DM'den yazarsanız yardımcı oluruz.
Şimdi ben hazır bayramla geliyorken şundan bahsetmek istiyorum aslında bugün. Çevrenizde duyuyor musunuz veya siz söylüyor musunuz? Ah, nerede o eski bayramlar? İşte eski bayramların tadı yok veyahut da işte eski zaman, nerede o eski zamanlar? Bundan işte 30 yıl önce hayat ne kadar güzeldi diyoruz mesela. Veya diyoruz ki işte çocukken köye gidiyorduk, anneannenin köyüne veya babaannenin köyüne. O köye gittiğimizdeki o köyün kokusu farklıydı, tadı farklıydı, verdiği duygu farklıydı. Şimdi artık öyle değil diyoruz. Nerede o eski zamanlar dediğimiz şeyler? Burada çok önemli bir konu var arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. Şimdi biz bu bedenden ibaretiz. Bir de bizim enerji alanımız var, auramız var ve biz aslında böyle katı olarak hani elle tutuyorum ya, bundan hariç parçacıklar, moleküller boyutunda da bir enerji bedenimiz var. İşte bizim hani o ruhumuz dediğimiz şey, o elle tutulmayan şey, o küçük küçük moleküller, parçacıklar, enerjimiz, bizim auramız yaralanabiliyor, parçalanabiliyor, bir yerlerde kalabiliyor. Şimdi benim size anlatmak istediğim şey, artık o eski aşklar yok, artık o eski bayramlar yok, artık bunun tadı yok, artık hayatın tadı yok dediğiniz yerde şuna çok dikkat edin ki bu demek oluyor ki bir sürü bir yerlerde parçanızı bırakmışsınız. O bir şeylerden eksilmiş, o enerjinizden eksilmiş. Ne bileyim, birisini çok sevmişsin, aşık olmuşsun, onunla olmamış. Ha belki unutmuşsun onu, üstünden yıllar geçmiş fakat bir parçanı onda bırakmış gelmişsin. Ne bileyim, eskiden bayramda çok güzel bir anı yaşamışsın. Orada bir parçanı bırakmış gelmişsin. Bir yere tatile gitmişsin, orada çok hoşuna gitmiş, çok güzel vakit geçirmişsin. Orada bir parçanı bırakıp gelmişsin, diyorsun ki şimdi nereye gidersem gideyim oradaki duyguyu hissedemiyorum. Nereye gidersem gideyim onları yakalayamıyorum diyorsun. İşte bu demek oluyor ki kendinden eksilttin. O enerjinden bir yerlerde parçalar bıraktın geldin. Bu pozitif anlamda da oluyor, negatif anlamda da oluyor. Negatif anlamda da işte yaşadığın acılar, çocukluğundaki yaşadığın sıkıntılar, yaşadığın travmalar, başına gelen olaylar, üzüldüğün anlar veyahut da bir film. Film izledin, filmden üzüldün, ne bileyim oturdun ağladın, korktun. Oralarda da her yerlerde parçamızı dağıtıp parçalayıp geliyoruz arkadaşlar.
Bu yüzden şimdi artık hani yaş ilerledikçe insanlar daha az gülerler. Daha az hayatın tadını alırlar. Daha çok geçmişe özlem duyarlar mesela. Bunun sebebi bu. Biz oralardaki bıraktığımız ruh parçacıklarımızı çekip çıkartıp da tekrar kendimize geri çağırdığımızda sanki bir mıknatısmış gibi oradaki bütün parçalarımızı toplayıp geri kazandığımızda şimdi tam da o çocuk ruhumuzla yeniden mutlu olabiliyoruz. Yeniden o tatları alabiliyoruz. Hayata bağlanabiliyoruz yani. Yeter ki o eksik taraflarımızı toplayalım, bütünleşelim. Bundan aslında ben bugün bahsetmek istiyordum. Çünkü son zamanlarda gelen danışanlarda bununla ilgili çok konular ortaya çıkıyor. Diyorlar ki bir konu yok ortada, ne bileyim büyük bir olay yok, bir sıkıntı yok fakat ben mutsuzum. Mutsuzluk çok fazla mesela şu aralar. Ben mutsuzum diyor, gülemiyorum diyor, hiçbir şey tat vermiyor diyor. Eskiden severek yaptığım şeyleri artık yapmak istemiyorum diyor. Yapsam da keyif vermiyor diyor. Ne oldu? Ben nerede bu neşemi kaybettim? Eskiden diyor ele avuca sığmazdım diyor. Çok cıvıl cıvıldım, neşeliydim. Şimdi yani yüzüm gülümsemeyi unuttu diyor artık. Bunun sebebi işte bu. O parçaların nerelerde kaldı? Biz oralara gidip o parçalarımızı toplayıp getirip şu anda tekrardan bütünleşiyoruz. Ve bütünleştiğinde kişi kendini hissediyor artık. Benliğini hissediyor filan. Çok değerli, çok değerli. Eğer ki Theta Healing bilenler filan varsa onlar 2 dakikada çekip toplayıp da yerleştirebilir. Veyahut da böyle güzelce bir seansta hem oralardaki yaraları iyileştirip acıları, negatif duyguları dönüştürüp hem de bugüne getirebiliyoruz. Evet. Slaytımı da açayım. Evet, var mı buradan bir sormak istediğiniz bir soru? Ben fırsat buldukça yine ara ara açacağım. Şimdi yavaş yavaş kapatıp Zoom toplantısına geçeceğim. NLP eğitimimize katılmak isteyenler inşallah Ekim'de yeniden bir sınıf açacağız. Ekim'de katılabilirsiniz. Hemen yerinizi ayırtabilirsiniz, başvurabilirsiniz arkadaşlar. Burada ne öğreniyoruz biz? Almanya'dayım ben de. Bayern'deyim. Yakınız Avusturya'ya. <laughs> Neler öğreniyoruz biz burada şimdi? Mesela işte bu geçmişin acılarından nasıl kurtuluruz? O travmaları nasıl dönüştürürüz? Zihnimizi, beynimizi, hani o sürekli negatif düşünen beynimizi nasıl sustururuz, nasıl dönüştürürüz? O korkan iç sesimizi nasıl sustururuz? Ulaşamadığımız hedeflere nasıl ulaşabiliriz? Hayatımızda bazı şeyler yolunda gitmiyorsa onları nasıl yoluna sokabiliriz? Zihin gücümüzle, beyin gücümüzle. Veyahut da tekrar eden döngüler var. Bu döngülerden nasıl çıkabiliriz? Bireyler arası iletişimlerde, ilişkilerimizde, eşler arası olsun, anne baba, çocuk, kardeş, arkadaş, iş yeri, her konudaki ilişkilerimizde nasıl kendimizi daha iyi ifade edebilip daha güzel iletişim kurabiliriz? İşte o hastalıklar, rahatsızlıkları nasıl aşabiliriz? Panik ataklar, sıkıntılar, bunları nasıl çözebiliriz? Maddi sıkıntılarımızı nasıl çözebiliriz? Gelir kaynaklarımızı nasıl arttırabiliriz? Bolluk, bereketi nasıl sağlayabiliriz gibi bir sürü, en önemlisi de hayat amacımıza nasıl ulaşabiliriz? O mutlu özbenliğimize, o içimizdeki çocuğa nasıl ulaşabiliriz gibi bir sürü bir sürü konularımız var. 6 hafta boyunca sürüyor eğitimimiz. Allah'ın izniyle katılmak isteyenleri Ekim'de tekrardan bekleriz. Geçmişte yaşanmış olumsuzluklardan nasıl kurtulurum? Evet. Oradaki kayıtları değiştirerek, oradaki negatif duyguları, o yaşanmış olumsuzlukların üzerinizde kalan etkileri var. Bu duygu olarak var, ne bileyim gözünüzün önünden o an gitmiyor, görüntü olarak var veya o sesler, o sözler kulağınızdan gitmiyor ses olarak var. Bunları dönüştürüyoruz işte biz. Bu eğitimde de bundan bahsediyoruz. Bunları nasıl çözüldüğünü öğretiyoruz. Arkadaşlarla hem uygulamalı olaraktan hem canlı olarak pratik ve also teorik ve pratik olaraktan yapıyoruz. Dönüşerek, öğrenerek ilerliyoruz. Nasıl geçmişteki yaşanmışlıklardan kurtuluruz? O duygulardan kurtularak. Bunun için seans alabilirsiniz. Bize başvurun. Bireysel seans alın ve o olumsuz duyguları artık ömür boyunca sırtınızda taşımak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi DM'den yazın. Ücret hakkında da bilgi verelim. Bu NLP eğitiminin. Hatta ön kayıt yapanlara indirim yaparız. Çok güzel olur. Sizin için de güzel olur. Ekim'e kadar önceden hatta taksitle de ödeyerek o zamana kadar ücretini de ödeyebilirsiniz. DM'den yazın. Okey. Şimdi size sevgiler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.